İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 22 Mart 2024 Cuma. Ana Haber Bültenimiz başlıyor. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti mitinginde Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum'a destek istemesine tepki gösterdi.
Lütfen İstanbul'daki Kayserili hemşehrilerimizi telefonlarınızla arayın. Çünkü İstanbul'un bu seçimde kesinlikle yeniden İstanbul diyerek orada muradımıza erişmemiz lazım. Orada Murat kardeşimizle beraber yeni döneme girmemiz lazım. Kayserili hemşehrilerimizi telefonlarınızla arayın.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün gerçekleştirdiği mitingde Cumhur İttifakı İstanbul Büyükşehir adayı Murat Kurum'a destek istemişti.
Çünkü İstanbul'un bu seçimde
Ne yapacağını gayet iyi.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç de bu isteğe tepki göstererek Kayserililer ne yapacağını gayet iyi bilir dedi.
Geçen seçimde yaptıkları gibi bu seçimde de İstanbul'daki Kayserili hemşehrilerim Sayın Cumhurbaşkanı Kayseri'de yaptığı mitingde İstanbul'daki Kayserilere Sayın Murat Kurum'a oy verme çağrısında bulunmuş. Ben buradan kendilerine ifade etmek istiyorum. Kayseriler ne yapacağını gayet iyi bilir. Geçen seçimde yaptıkları gibi bu seçimde de İstanbul'daki Kayserili hemşehrilerim Sayın Ekrem İmamoğlu'na tam destek vereceklerine inancım tam benim. Ben seçim sonuçlarının şimdiden herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Kayseri Protokolü Erciyes Anadolu Holding'in düzenlediği geleneksel iftar programında bir araya geldi.
Erciyes Anadolu Holding gelenekselleşmiş iftar programını düzenledi. Düzenlenen programa Kayseri Valisi, milletvekilleri, belediye başkanları ve Kayseri protokol üyeleri katılım sağladı.
Ülkemizin ve dünya insanlığının lideri olarak tanımlanacak ismi Kayserimizde ağırlamaktan onur duyduk. Kayserimize yakışan bir miting oldu. Böyle bir Kayseri sevilmez mi diye ifadesiyle bizlere olan muhabbetini bir bakıma paylaşmış oldu. Önemli olan istikrarın devam etmesi, istikrarın korunması. Ben bu anlayış içerisinde her bir katılımcıya teşekkür ediyor. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Ekonominin en önemli unsurları iş insanları. Yani sizlersiniz. Burada sizlerin yaptıkları işler, yapacağınız işler gerçekten hepimizin hayatını ilgilendiriyor. Övünmek gibi olmasın, Kayseriliyim diye bir söz vardı. Bundan sonra Kayseriliyim ve övünüyorum dememiz lazım. Güçlüyüz, kuvvetliyiz, övünüyoruz. Ve kendimize de güveniyoruz.
Kayseri'de değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve 16 belediyemiz için Cumhur İttifakı'nın belediye başkanı adayları için Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Cuma günü Çankırı ve Karabük mitinglerini gerçekleştirecek. Cumartesi, Pazar Ankara ve İstanbul mitingi vardı. Allah gücünü kuvvetini artırsın.
Kayseri'yi yöneten, Kayseri'ye iz bırakan insanların tamamı bugün buradalar. Her birine katılımları için çok teşekkür ediyorum.
Kayseri olarak hem ihracatta hem üretimde hem istihdamda elimizden geleni yapacağız.
Saadet Partisi Kocasinan Belediye Başkan Adayı Recep Güngör, ilçelerde çalışmaların genel seçim havasında sürdürülmesine tepki gösterdi. Saadet Partisi Kocasinan Belediye Başkan Adayı Recep Güngör seçim çalışmalarına devam ediyor. Güngör, ilçelerde çalışmaların genel seçim havasında sürdürülmesine tepki gösterdi. 31 Mart'ta yerel seçime gidileceğini belirten Güngör, iktidarın il ve ilçelerde bu seçimi genel seçim havasına soktuğunu vurguladı. Afişlerin birçoğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğuna dikkat çeken aday Güngör, yapılan mitingde genelde bakanların yaptığı faaliyetler anlatıldı. Kocasinan'da faaliyet o kadar az ki neyin tanıtımını yapacaklar diye tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kayseri'ye gelip büyükşehire Kocasinan'a oy toplamaya çalıştığını kaydeden Güngör, gönül ister ki icraat yapılsın, onlar Cumhurbaşkanı'na anlatılsın. Bizde durum tersten işliyor. Vatandaş da biliyor ki bu devran böyle gitmez. Kocasinan kendi haline terk edilemez dedi. Vatandaşların hayat kalitesini artıracağına dikkat çeken Güngör, Kocasinan ilçesinin her yerini aynı şekilde geliştireceğiz. Artık yeter, milletin kaynakları millete harcansın cümlelerini kurdu. Yeniden Refah Partisi Kocasinan Belediye Başkan Adayı Önder Narin mahalle mahalle gezerek seçim faaliyetlerini sürdürüyor.
Yeniden Refah Partisi Kocasinan Belediye Başkan Adayı Önder Narin seçim çalışmalarına son sürat devam ediyor. Bu kapsamda mahalle mahalle gezerek vatandaşların sorun ve isteklerini dinleyen aday Narin, Mahzemi Mahallesi'ni ziyaret etti. Kocasinan'ın sıkıntılarını bildiğini belirten Narin, Kocasinan yıllarca ihmal edildi, adeta üvey evlat muamelesi gördü dedi. Seçim gününün hesaplaşma günü olduğuna dikkat çeken Narin, mührü oy pusulasındaki başağa öyle bir vuracağız ki başak yeşerecek, boy verecek, ilçemize, şehrimize, ülkemize bereket getirecek diye konuştu. Rakiplerinin çeşitli oyunlarla kendisine iftira attığını belirten Narin, tertemiz geçmişe sahip olduklarını ifade etti.
Tamamlayıcı ve geleneksel bir tedavi yöntemi olarak karşımıza çıkan hacamat uygulaması çok eski dönemlerden beri kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntemin saymakla bitmeyen faydaları nelerdir? Detaylar haberimizde.
Hacamat vücuttan pis kanın uzaklaştırılma yöntemidir. Tarihi çok eskilere dayanmaktadır.
Yani insanlığın tarihi boyunca hacamat yapılmıştır.
Hacamat uygulaması temel olarak kan ve cilt problemleri olmayan kişilerde uygulanmaktadır. Bu bakımdan sedef rahatsızlığı ve egzama problemi yaşayan kişilere hacamat uygulanmamaktadır. Hacamat hakkında açıklamalarda bulunan Doktor Ahmet Kahya, hacamatın hangi hastalıklara iyi geldiği hakkında bilgi verdi.
Yani insanlığın tarihi boyunca hacamat yapılmıştır. Özellikle kronik boyun ağrısı, kronik bel ağrısı, fibromiyalji dediğimiz kas ağrısı durumlarında yıllardır uygulanmıştır. Bu işin hacamatın dini boyutu da vardır. Peygamber Efendimiz de önermiştir. Onun için altın günlerimiz var, sünnet günlerimiz var. Özellikle o zamanlarda danışanlarımıza hacamat konusunda da yardımcı olabiliriz.
Hacamatın 12 yaş üstündeki her bireye yapıldığını da belirten Kahya, kan sulandırıcı kullanan ve kalp rahatsızlıkları bulunan vatandaşlara hacamat yapılmadığını kaydetti.
Yani insanlığın tarihi boyunca hacamat yapılmıştır. Özellikle kronik belli bir yaş grubunun üzerinde, yani biz genelde 12 yaşın altına işlem yapmıyoruz. 12 yaşın üzerinde tüm gençlerimiz, yaşlılarımız kim isterse yaptırabilir. Yaptıramayan bazı kesimler var. Özellikle kalbinde stent olan ya da bypass ameliyatı geçirmiş olan akut acil bir şekilde müdahale edilebilmesi açısından kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarda hacamatın çok yapılmasını önermiyoruz. Çünkü kanama bizim için büyük problem olabilir.
KayseriBüyükşehirBelediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Sarıoğlan ilçesinde muhtelif bölgelere içme suyu iletim kapasitesini artırmak için 2.220.000 TL maliyetle terfi hattı imalatı gerçekleştirdiğini kaydetti.
KayseriBüyükşehirBelediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü insan ve çevre sağlığını korumak için başlattığı projelerini planlı bir şekilde sürdürüyor. Merkez ve ilçelerde altyapı kavramına giren tüm hizmetleri eksiksiz şekilde yerine getirmeye çalışan KASKİ, yeni yerleşim yerleri için yeni hatlar imal etmeye devam ediyor. Bunun yanı sıra belirlenen bölgelerde hat yenileme çalışmalarına da hız verdi. KayseriBüyükşehirBelediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, ilçe yatırımlarına büyük önem verdiklerini belirterek, sorunsuz hizmet sunma noktasında ilk günkü heyecanımız ile çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi. Başkan Büyükkılıç, ilçelerde özellikle yaz aylarında nüfus artışına bağlı olarak su sorunu yaşanmaması için yeni kaynak arayışlarının sürekli sürdürüldüğünü belirterek şunları kaydetti. İlçelerimiz bizim göz bebeğimiz. Merkezde ne yapılıyor ise ilçelerimizde de aynı hizmeti götürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu anlamda Sarıoğlan ilçemize bağlı Yerlikuyu Mahallesi'nde içme suyu terfi hattı imalatı yapıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi, Kayseri'de bulunan çağrı merkezlerinde istihdam olanağı sağlamak amacıyla açtığı çağrı merkezi kursuyla sektörde çalışabilecek bilgili ve donanımlı elemanlar yetiştiriyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin mesleki kurslar düzenleyen eğitimde öncü kuruluşu KAYMEK, Kayseri'de bulunan çağrı merkezlerinde istihdam olanağı sağlamak amacıyla açtığı çağrı merkezi kursu ile sektörde çalışabilecek bilgili ve donanımlı elemanlar yetiştiriyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi Kaymek Sümer Tesislerinde haftanın 5 günü çağrı merkezi kursu eğitimi veriliyor.
Çağrı merkezi alanı Kayseri'de ülkemizde çok hızlı gelişmekte. Sektöre biz de katkıda bulunmak amacıyla çağrı merkezi elemanı kursunu açmış bulunmaktayız. Amacımız çağrı merkezi kursunda sektör adına buradaki öğrencilerimizi tam donanımlı bir şekilde yetiştirmek. Sadece çağrı merkezi alanına değil, aynı zamanda iletişimin gerektiği her alana öğrenciler yetiştirmeyi planlıyoruz ve öğrencilerimiz bu durumdan çok memnunlar. Çok istekli bir şekilde kurslara katılıyorlar. 544 saatlik bir eğitim çağrı merkezi elemanı kursumuz. Haftada 5 gün halkımızın talebi üzerine açılmış bir kurs. Büyükşehir Belediye'miz bu konuda çok hassas. Sayın Memduh Büyükkılıç Belediye Başkanımız bu konulardaki hassasiyeti fazla olduğu için halkın taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kursları çok beğeniyorum. Açıkçası çağrı merkezlerinde iş imkanlarını daha olanaklı olduğu için tercih ettim. Alanında uzman olduğunu düşündüğümüz hocalar tarafından eğitim görüyoruz. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Güzel olanaklar sağladığı için bize. Gerçekten bu eğitimi alınıp da işe başlayan bireylerin çok çok üst seviyelerde profesyonel bir şekilde çalışabileceğine inanıyorum.
Büyükşehir Belediyesi Kaymek'te birçok kursa katıldım. Çok verimli geçiyor. İş olanakları da sağlıyorlar. Hobi olarak da mesela geliştirebiliyoruz. Çağrı merkezine gelme sebebim, daha öncesinde araştırdım. Birçok alanda iş imkanı da sunulabiliyor. İletişimin olduğu her alanda geçerli bir kurs. Çok faydalı olduğuna inanıyorum.
Hayatımda renk katmayı düşünüyorum. Hocalarımıza teşekkür ederim öncelikle. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ederiz. Daha iyi donanıma sahip olmak için. Buraya onun için geldim.
Hacılar Belediyesi ilçenin altyapı ve ulaşım sorunlarına çözüm getirmek amacıyla son 5 yılda büyük çapta altyapı çalışmaları gerçekleştirdi.
Hacılar Belediyesi ilçenin altyapı ve ulaşım sorunlarına çözüm getirmek amacıyla son 5 yılda büyük çapta altyapı çalışmaları gerçekleştirdi. Başkan Bilal Özdoğan liderliğinde yürütülen bu çalışmalar kapsamında ilçenin dört bir yanında önemli yol yenileme ve genişletme çalışmaları hayata geçirildi. Toplamda 117 kilometre uzunluğunda kilitli parke yol yapım çalışması ile ilçenin sokak ve caddeleri modern ve estetik bir görünüm kazandırıldı.
Yine aynı dönemde 41 kilometrelik yeni imar yolu açılırken 35 kilometrelik asfalt serim gerçekleştirildi. Bu çalışmalarla ilçe genelinde ulaşım kalitesi önemli ölçüde arttırıldı ve vatandaşların günlük hayatını kolaylaştıracak adımlar atıldı. İlçede yapılan ulaşım çalışmalarıyla alakalı açıklamalarda bulunan Başkan Özdoğan, özellikle ilçe merkezinde yapmayı planladığımız meydan düzenleme çalışması ile son derece estetik ve kullanışlı bir meydana sahip olacağız diye konuştu.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.